Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda fotoğrafları nasıl P D F'e dönüştürebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için öncelikle galeri uygulamasının gizli özelliklerini açmamız gerekiyor. Bunun için galeri uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ altta bulunan üç çizgiye dokunuyoruz ve açılan menüden ayarlara giriyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve galeri hakkında seçeneğini seçiyoruz. Gizli özellikleri açmak için sürüm numarasının üzerine ard arda dokunuyoruz. Birkaç dokunmadan sonra alt tarafta üç dokunma sonra Galeri Labs'in açılacağı uyarısı geliyor. üç defa daha dokunduktan sonra gizli özellikler açılmış oluyor. Gizli özellikleri görmek için bu ekrandan geriye gidiyoruz. Ayarlar ekranını yukarı kaydırıyoruz ve en altta yeni açılan Galeri Labs seçeneğine dokunuyoruz. P D F'e dönüştürme ayarını açmak için ekranı yukarı kaydırıyoruz ve Save as P D F ayarını açık hale getiriyoruz. Daha sonra galeriye geri dönüyoruz. P D F'e çevirmek istediğimiz fotoğraf ya da fotoğrafların üzerine basılı durarak seçiyoruz. Seçimi tamamladıktan sonra sol alt taraftaki oluştur butonuna dokunuyoruz. Açılan pencerede Save as P D F seçeneğini seçiyoruz. Son olarak Default Order seçeneğini seçiyoruz. Bu sayede seçtiğimiz fotoğrafı P D F'e çevirmiş oluyoruz. P D F dosyasını telefonunuzun dosyalarım uygulamasında bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.